Hoş geldiniz efendim, yeni bir videomuzda sizden gelen yorum, soru ve istekler üzerine devam ediyoruz programımıza. Ee, geçen haftayı nasıl kapatmıştık? Bu yeni işlem haftasına nasıl başladık? Bu haftaya nasıl devam ettirmeliyiz? Hangi fiyatları izleyeceğiz? Şirketlerimiz hangi fiyatların altına sarkmamalı? Hangi fiyatların üstünde kapatmaya devam etmeli? Destekler, dirençler, trendler, formasyonlar, önümüzdeki sürecin yol haritası, beklentilerimiz yön ve tarafı olmaya devam edecek. Kısaca şirketlerin yön tayinlerini yapıp yol haritalarını çıkartmaya devam yine ediyoruz sizlerle birlikte. Tekrar hoş geldiniz. Yayınımıza başlamadan önce yasal olarak yayınlanması ve paylaşılması zorunlu olan bir uyarı. Bir de çekince metnimiz var. Bunu da okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak başlıyorum videomuza. Okumayanlar videomuzun açıklama kısmından ya da karşınızda görmüş olduğunuz bu görsel metinlerden bunları okuyabilirler diyoruz. Kabul ettiğinizi, okuduğunuzu ve anladığınızı varsayarak da videomuza hızlıca başlıyoruz. Akfen ile birlikte devam edelim. on bir lira on beş kuruşluk mevcut bir fiyatlaması ile şu anda on üç Haziran tarihinde saatler iki buçuk iken işlemler devam yine ediyor. Bugün baktığımızda yine şirketimiz yirmi günlük ortalamasının sınırında tutundu. on birli fiyatların altına inmesin diye anlatıyoruz. Çünkü dediğim gibi on birli fiyatlarda hem şirketimizin trend desteği var hem de aylık pivot değeri var. Bu yüzden bu nokta aşağı kırılmamalı. Çünkü zaten momentum kaybetmeye başladık. Baktığımızda Akfen sekiz seksenden on ikiye kadar yaşanan yükselişlerde yaşadığı yükseliş trendini altı yedi Haziran tarihleri biliyorsunuz ki itibariyle sekiz Haziran'mış, düzeltiyorum. sekiz Haziran tarihi itibariyle aşağıya kırdı. Ve buradaki ilk defa trend kırılımı, ilk defa momentum kaybı ortaya çıktı. Şimdi şirket tarafında burada düşen bant oluşmaya yavaş yavaş başladı. Burayı zaten kıramıyoruz. Bize önümüzdeki dönemde bakın şurası şart. on bir seksen on iki şart. Bu şirket tekrar momentum kazanabilmesi için, tekrar şirketin hareketleri yukarı devam edebilmesi için on bir sekiz yüz on iki kırması lazım. Bu olmadığı müddetçe tekrar trendlere giremeyiz. Düşeni kıramayız ve tekrar momentum kazanıp da on üçlü fiyatla doğru bir eğilim gösterecek tekniğe sahip olamayız. Bunları unutmayın. Bu yüzden Akfen'de bunlara odaklanacağız. İkincisi on bir lira kırılmaması lazım. Eğer on bir kırılırsa zaten momentum kaybeden, sekiz Haziran tarihinde trendini aşağı kıran, düşen trend oluşturan on bir sekiz yüz on ikinin altına kalan bir Akfen bir de gidip on biri kırarsa hem bir de bunların üstüne aylık pivotunu kırmış olur, bir de yirmi günlük ortalamasının altına salmış olur. Bu da bize daha da aşağıya destekle doğru çözülme, yani şirketin on lira elli kuruşa, yine aşağıda baktığımızda dokuz doksan beş dokuz yetmiş beş aralarına doğru geri çekilmesi anlamına gelebilir. O yüzden acilen on birlerin üstünü tutunup on bir sekiz yüz on ikiye doğru gidip oraya yerleşmemizin ihtiyaç olduğunu bir kez daha ifade edeceğiz Akfen'de bilginize. Europower tarafına baktığımız zaman ise şirketimiz e, Hala seksen üç seksen altı diye biliyorsunuz ki bir ifade etmiştik ve şirketimiz tarafında her zaman sizlerle birlikte e, buradaki bölgenin altına inmesin diye vurgulamıştık. Çünkü burada yirmi günlük ortalama var. Yani seksen dört diye ifade ediyor olmamızın nedeni bu. yirmi günlük ortalaması burada. Yine aynı zamanda seksen üç bandında aylık pivot var. E, bunlar önemli destekler. Haftalık destek seksen dörtte geçiyor. Yani her türlü haftalık e, S bir orada, e, aylık res orada, aylık pivot orada, yatay destek burada. Yine yirmi günlük ortalama burada. Burada yani her türlü fiyat seksen üçün altına inmeyen, hep seksen altı üstü kapatan bir Europower görmemiz gerektiğini bize gösteriyor. Çünkü buranın kırılımı yaklaşık beş tane desteğin aşağı kırılması anlamına gelir. Bu da bizi yetmiş yediye, yetmiş üçe, yetmişe çekme olasılığının anlamına gelebiliyor çünkü unutmayın. Çünkü momentum da kaybetmeye başladı biliyorsunuz geçen hafta itibariyle artık şirket o trendinin altına sarktı. Bu da gitti. E, trendin altına inmiş. E, bir de düşen trendi baktığımızda oluşturmaya başlamış bir Europower var. O yüzden önümüzdeki süreçte Europower'da bunların üstüne bir de seksen üç seksen altı patı patlarsa tahtada bu sefer destekleri beklemek çok önemli ve çok daha mantıklı ve olası olacaktır. Bu yüzden dediğim gibi bir an önce seksen üç seksen altının altına inmeden hep bunun üstü tutulması ve bir önce doksan sekiz yüze gidip burada kırması lazım ki tekrar momentum kazanıp kaldığı yerden yükseliş yönlü eğilimlere devam Europower edebilsin. Son olarak C V Enerji, buraya baktığımızda ise o da momentum kaybetti daha geçen hafta itibariyle biliyorsunuz ki bunların hepsinin sinyallerini almıştık. Europower'da, e, Akfen'de en başta da anlattık biz birlikte. yüz altmış beş eğer kırılırsa, değil mi? Şu yüz altmış beşten eğer altına sarkarsa C V'de de bir momentum kaybı oluşacak sevgili dostlar diye ifade ettik. Maalesef geçen hafta daha sinyali aldık. Ne yaptı şirket? Bak çözüldü aşağı kadar yüz elli üçe kadar. yüz elli üç gelecekti bak geldi. Yine yüz elli üç olur da patlarsa yüz kırk dört yüz kırk altı var aşağıda, unutmayın. Var yani bu fiyatlar. O yüzden bir an önce artık ne yapması lazım? Geçen hafta momentum kaybeden, trendini kıran C V artık düşeni kırması lazım. Yani burada baktığımızda en az, en az, en az yüz altmış yedi. O da en kötü fiyat. Ki hani baskı oluşmasın, yüz elli üç, yüz kırk altı, yüz kırk dört falan gelmesin diye. Düşüşü durduracak olan rakam en az yüz altmış altı ki bizim tercihimiz yüz yetmiş beş rakamına tekrar dönmek olacaktır. O yüzden biraz şimdi düşen bant oluştu. Momentum kaybı var. yüz altmış altının üstüne atıp yüz yetmiş beş üstü fiyatlayamadıkça biraz momentum kaybı sürebilir ve yüz elli üç, yüz kırk dört gibi fiyatları anlatmaya devam edebileceğimizi unutmamalıyız bilginize. Efendim videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Gelen yorum, soru ve isteklere cevaplar kısaca aradık ve son durumu aktarmış yine olduk. Biz bu şirketleri yine tabii ki bu hafta içerisinde e, listemize tutmaya devam edeceğiz. Yine bu haftada analizlerini sürdüreceğiz. Diyelim videomuzun devamında e, yeni üyelik sistemimizle alakalı, katıl butonuyla alakalı özel içerikler, özel yayınlar, hem portföy kurmak üzerine özel yayınlar, hem istediğiniz şirketlerle alakalı e, size özel e, yayınlarla alakalı biliyorsunuz ki bir içeriklerimiz var. Bunlara katıl butonuyla alakalı bilgi sahibi olmak isterseniz özel üyeliklerimizle alakalı videomuzu devam ettirebilirsiniz diyelim. Ben videomun sonuna geldim. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hepimize hayırlı işler, bol kazançlar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Efendim hoş geldiniz. Yeni bir videomuzda, yayın programımızda sizlerle beraber devam ediyoruz. iki bin yirmi üç yılından sizden gelen geri bildirimler dahilinde yeni bir yayın programı ile başlayıp yeni üyelik sistemi malumunuz, yeni özel ayrıcalıklar ve yeni içerikler getirmiştik. Gümüş, platin, altın ve altın plus diye ifade ettiğimiz her biri birbirinden efendim özel olan bu ayrıcalık efendim üyelik sistemimizde en önemli değişikliğimiz tabii ki de bu ayrıcalığa sahip olan takipçilerimize reklamsız, editsiz, gecikmesiz, anlık en yüksek kalitede videoları öncelikle yükleyerek en büyük değişikliği yaptık ve daha sonra bunlara birer efendim özel ayrıcalık ve özel içerikler getirdik. Gümüş üyeliğimizde anlık veriler var, gecikmesiz. Her gün yapmış olduğumuz matrix çalışmalarına sahip olmaktasınız. Bunları anlık yüklemekteyiz ve günün sonunda para giriş çıkışları işlemlerini görüyorsunuz. Platin üyeliğe sahip olduğunuz zaman yine anlık her şeyi görmeye devam ederken, teknik manada yayınlarımıza devam ederken ekstra olarak sabah, öğlen ve akşam üç kez ayrı ayrı paylaşmış olduğumuz o anki matrix verisiyle anlık para girişi olan şirketler, sabah kim alıyor, akşam hangi şirketlere para giriş çıkışı oluyor, Bank of America, T E P, H S B C bunlar ne alıp satıyorlar o saatler içerisinde, kar ve zarar durumları neler, bunları görmüş oluyorsunuz. Altın üyeliğe sahip olduğunuz zaman bunları gördüğünüz gibi, yani gümüş ve platinin gördüklerini gördüğünüz gibi aynı zamanda günün sonunda Matrix ve TradingView üzerinden efendim eskisi gibi profesyonel bir şekilde teknik grafiklerimize, teknik analiz bilgisine sahip olanlarla birlikte yapmış olduğumuz sizden gelen şirketler, istediğiniz şirketler üzerine oluşturduğumuz programlar ile devam ediyoruz. Her pazar günü de hedefleriyle iki bin yirmi üç takip listemizi her pazarda kritik şirketleri tespit ediyoruz. Altın Plus üyeliğine sahip olduğunuz zaman ise bunların yanında ekstra iki istediğiniz şirketin temel analizlerini hafta sonları paylaşıp özel Excel sistemiyle bunları aktarmış oluyoruz. Bu anlatmış olduğumuz özel ayrıcalıklara, özel içeriklere sahip olmak isteyen takipçilerimiz aylık olarak YouTube güvencesine katıl butonu ile istedikleri üyeliği tercih edebilirler. Efendim hoş geldiniz. Yeni bir videomuzda, yayın programımızda sizlerle beraber devam ediyoruz. iki bin yirmi üç yılından sizden gelen geri bildirimler dahilinde yeni bir yayın programı ile başlayıp yeni üyelik sistemi malumunuz, yeni özel ayrıcalıklar ve yeni içerikler getirmiştik. Gümüş, platin, altın ve altın plus diye ifade ettiğimiz her biri birbirinden efendim özel olan bu ayrıcalık efendim üyelik sistemimizde en önemli değişikliğimiz tabii ki de bu ayrıcalığa sahip olan takipçilerimize reklamsız, editsiz, gecikmesiz, anlık en yüksek kalitede videoları öncelikle yükleyerek en büyük değişikliği yaptık ve daha sonra bunlara birer efendim özel ayrıcalık ve özel içerikler getirdik. Gümüş üyeliğimizde anlık veriler var, gecikmesiz. Her gün yapmış olduğumuz matrix çalışmalarına sahip olmaktasınız. Bunları anlık yüklemekteyiz ve günün sonunda para giriş çıkışları işlemlerini görüyorsunuz. Platin üyeliğe sahip olduğunuz zaman yine anlık her şeyi görmeye devam ederken, teknik manada yayınlarımıza devam ederken ekstra olarak sabah, öğlen ve akşam üç kez ayrı ayrı paylaşmış olduğumuz o anki matrix verisiyle anlık para girişi olan şirketler, sabah kim alıyor, akşam hangi şirketlere para giriş çıkışı oluyor, Bank of America, T E P, H S B C bunlar ne alıp satıyorlar o saatler içerisinde, kar ve zarar durumları neler, bunları görmüş oluyorsunuz. Altın üyeliğe sahip olduğunuz zaman bunları gördüğünüz gibi, yani gümüş ve platinin gördüklerini gördüğünüz gibi Aynı zamanda günün sonunda Matriks ve TradingView üzerinden efendim eskisi gibi profesyonel bir şekilde teknik grafiklerimize teknik analiz bilgisine sahip olanlarla birlikte yapmış olduğumuz sizden gelen şirketler, istediğiniz şirketler üzerine oluşturduğumuz programlar ile devam ediyoruz. Her pazar günü de hedefleriyle iki bin yirmi üç takip listemizi her pazarda kritik şirketleri tespit ediyoruz. Altın Plus üyeliğine sahip olduğunuz zaman ise bunların yanında ekstra iki istediğiniz şirketin temel analizlerini hafta sonları paylaşıp özel Excel sistemiyle bunları aktarmış oluyoruz. Bu anlatmış olduğumuz özel ayrıcalıklara, özel içeriklere sahip olmak isteyen takipçilerimiz aylık olarak YouTube güvencesine katıl butonu ile istedikleri üyeliği tercih edebilirler.